Kolay gelsin.
User joined your channel.
Atar atar sen de, tamam mı? Merhabalar. Mekanik kimdi acaba?
User in your channel timed out.
Memurum sizin kendi mekaniğiniz yok mu?
Ne için?
Ne bileyim, geldiniz ya mekanik.
Biz polisiz ama.
E tamam, vardı sizin polis merkezinde mekanik.
Yok yok, biz polisiz. Öyle olmaz.
Bu arkadaş mı polis?
O arkadaş polis şu an sıcakladığı için üstünü çıkardı da.
User left your channel.
Tamir edebilir misiniz?
Arkadaşlar mekanik gelebilir mi oraya? Tefo Frank.
Heri.
Şefim benim üstüm giyinilmiyor ya.
Çıkar bir daha giy.
Bir şey diyeceğim, siz illegal misiniz?
O nasıl bir soru lan?
Arkadaşlar ben transtayım iki saniye.
Ne, ne lazım araca?
Yap işte.
Tamir edeceğiz de.
İllegal misiniz? Nasıl bir soru memur? Neye dayanarak bu soruyu sordunuz?
Şurada siyah plaka görüyorum ben. Yanlış mı?
Evet.
Tamamdır. İllegal.
Evet.
İllegal yasak kardeşim, bilmiyor musun?
User left your channel.
Memurum size bir şey sorabilir miyim?
Sor.
Siz polis misiniz?
Sen neredesin bu arada? Bir sen neredesin sen?
Önünüzdeyim.
Emin misin? Ha busun, Leoparlar.
Evet. E, siz kim sandınız?
Polisim hatta şöyle.
User disconnected from your channel.
Ben polis olabilirsiniz. Polis olmanıza bir şey demiyorum. Polis misiniz?
Memurum hoş geldiniz.
Mafya babası mısınız?
Polisiz.
<laughs> Epas <laughs>
Memurum hoş geldiniz diyorum ben.
Hoş bulduk.
arkadaş gelmiş şey diyor. Siz diyor illegal misiniz diyor.
Araç tamir olmuyor zaten.
Beysi. Beysi.
Ee,
Hazır ol.
Ne oldu, bir sıkıntı mı var yani?
şeriflerinizin haberi var. Gerekli cezayı yedim.
Ne için memurum?
Yine keserseniz yine öder, yine kullanacağım bu arabayı böyle.
Tamam.
Ya mafya babası mısınız derken
Arkadaş raconvari konuşuyor da düzgün bir şekilde sormuyor.
racon var mı konuşuyor?
Evet.
Racon var mı konuşuyor ya?
Abi tamir etmeye çalışsana ya bu aracı.
Evet.
Anlamadım memurum.
Ha.
Tamam, ben size o e, gerekli cezayı kesiyorum.
Kamu yazarsanız sizi dava ederim bu arada. Buna kamu yazma hakkınız yok. Para cezası kesmek zorundasınız.
Memur Bey. Memur Bey.
Biliyorum. Bunu
Abartı bir cezadan da dava ederim sizi.
Memur.
User joined your channel.
Evet.
Şunu bir arkaya doğru bir göçertip gelsenize. Birazcık çizilsin.
Nasıl yani?
Ara.
Vurun duvara vurun.
Ha vurun, tamir edeceğim ya. Edemiyorum şu an.
Tamam bir halledeyim. Ceza işlem mi uygulayacaksınız memurum? Her anla her şey mi anlamadım da. Şöyle mi?
Memurum duvara çarpın
Yok öyle değil. Direkt binin.
Ee,
azıcık diyor.
Şöyle bir çarpın.
memurum arabaya bin bir duvara vurun gelin ya.
Böyle mi?
Aynen.
Çok iyi, çok iyi.
Ne ne adı adı ne?
Memurum çay içer misiniz? Çay kahve bir şey ister misiniz?
Tarak.
Nur Bey bir şey ister misiniz?
Yok gerek yok. Araç tamir edildi mi?
Evet.
Tamamdır, borcumuz.
Şefim, şefim bir bakar mısınız?
Evet.
Patron borçları ne kadar?
Bana kestikleri fatura kadar be.
Borcumuz yok galiba.
iki bin ya.
iki bin mi? Tamam. E, İban alayım.
Evet,
Şöyle arkadaşlar bir açılsın, yanlış kişiye gitmesin.
Abbas çekil.
Şöyle gelin.
İban alayım.
Abbas bir
iki yüz on beş dokuz yüz yirmi dört.
User joined your channel.
Ceza kesecekmiş de arkadaş.
Şöyle.
O ne?
Gidelim abi.
Ee, fatura.
Ka- ceza mı kesti?
iki yüz bin dolar.
Yanlış mıyım?
Arkadaşlar.
Gel, benim geldiğim şeylerde ücret.
Memurum. Memurum.
Veysi bir gelir misin buraya?
Memurum. Bir Adalet Bakanlığı'na geçelim mi?
Efendim? Ne için?
İllegal plakadan iki yüz bin dolar ceza mı yazılıyor?
Adalet Bakanlığı derken devlet mi? Yüksek devlet mi yoksa?
Bildiğin savcılık.
Tamam geçelim.
Tamam.
Ben hallettim ya, ben hallettim.
iki yüz bin dolar ha?
Tamam memurum, problem yok ya, ben hallettim.
Neyi hallettin abi?
Devlette misiniz?
iki yüz, iki yüz bin doları mı hallettin?
Okey, o zaman.
User left your channel.
Memurum.
Bir şey söyleyeceğim de Gelir misiniz?
Arkadaşınız bana şu çıplak arkadaşınız beş yüz... Allah Allah.
Ne oluyor ya? Beyefendi, e, daha demin altın sakal adlı kişiye acaba teslim edildi mi ya da şimdi
User joined your channel. User, User joined your channel.
O herif Sen de kaçtı.
Veysi gel benimle, Veysi.
Memurum şu arkadaşınız bana...
Veysi buraya gel. Veysi, Veysi buraya gel Veysi. Veysi gel şuraya. Veysi, Veysi çek tarıyoruz tamam mı? Hazır mısın? Hazır. Çekim doğru tara üç iki bir. <laughs> Amına koydum bu çocukları.
Destek istiyoruz.
Ne oldu?
Oğlum diyelim ki mafya babasıyız amına koyayım. Hayırdır? Ben mafya babasıyım. Hayırdır lan amına koydum bu çocukları.
Kodu çatsın arkadaşlar. Destek isteyen ekip kodu çatsın. Olay ne?
Bin bin bin. Bin gidiyoruz ananı sikeyim bin ananı sikeyim bin.
Arkadaşlar e, Pistol izniniz mevcut.
Bin ananı sikeyim.
Quit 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 quit.
Quit yok quit yok ban yiyeceğiz her türlü.
Olumsuz S M çabuk.
Sen bilin.
Ananı sikeyim kaç.
Renkleri nedir? Markası nedir?
Hallediyoruz bekle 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 bekle. Ananı sikeyim nerede bu sunucuya yeni gelenler?
Arkadaşlar yaralı mısınız?
Yaralıyız.
Motor motor.
Ananı sikeyim banlandım.